Neyse neyse. Biz ilk önce canımızın mukadderin... <gasps> Yani görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, elimizdeki kanıtlar gösteriyor ki geçen bölümki talihsiz ölümümüz aslında pek de talihsiz değildi. Bizi magma slime itti.
Bu arada net iftira abi. Net iftira. Ben kimseyi itmedim yani.
Bak görüntülerde bak, elimde görmüş olduğum belgelerde arkadan geliyorsun. Ben tam senden kaçarken gidiyorum. Bak senin kabahatin.
Ne alakası var ya? Ben Mojang'ın bana para verdiği işi yapıyorum, tamam mı?
Bak yalnız lafımı bölüyorsun. Bak hiç sevmem.
Yani Allah aşkına benim ne kabahatim var. Etrafa o gelmiş, aa bu gelmiş, aa diye armut armut geziyorsun.
Yalnız aslanım en son armut demişti bizim köyde bir çocuk. Farmını yaptım biliyor musun?
Yalnız koskoca Ali Bey'e böyle çoluğumuzu çocuğumuzu farmını yaparım, öldürürüm şekli tehditler hiç yakışmıyor.
Aha. Lan caz yapma. Sen Cave Update'i savundun.
Savunmadım.
Savundun.
Savunmadım.
Döneksin sen.
Terbiyesiz adam.
Sen bir döneksin.
Savunmadım. Savunmadım. Çıkar göster. Savunmadım.
Bak hala konuşuyor.
Sen yalancısın.
Ağzına vuracağım şimdi tersine bir tane ya.
Yalancısın. Adi herif.
Hanımlar beyler, hepiniz Minecraft Survival Okulu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçen bölüm bu haritada bir on altıya geçiş yapmıştık ve birazcık etrafı keşfetmiştik, hatırlarsınız. Bunun da tabii sonu hüsranla bitti ama olsun. Eskisinden daha güçlü, emin olun. Mesela botumuz falan e, tüy düşüşü üçtü, on dört yaptık. Bölüm arasında ben de bir şeyler için uğraştım. Birazcık bu bölümü size beklettim çünkü bunun bir sebebi var. Çünkü bunun sebebi Noobcraft başladı. Noobcraft benim de içinde bulunduğum e, multiplayer bir Minecraft topluluğu ve o kadar uzun zamandır biz YouTube'a ekipçe bir şeyler üretiyoruz ki bu sene daha da böyle heyecanlı başlayayım dedim. Güzel bir tanıtım videosu ayarladım tüm ekip için ve dönütler hakikaten güzel. Dönütler bayağı iyi, anlayacağınız şaşırtacak şekilde iyi oldu o tan- tanıtımın, trailer'ın çektiği ilgi. Ben dedim ki Noobcraft'ın hype'ını hiçbir şey söndürmesin. Survival Okulu'nu birazcık beklettim ama zannetmeyin ki Survival Okulu'nu bıraktık. Survival Okulu tam gaz devam edecek. Bu bölüm özel bir yerdeyiz ve arkamda görmüş olduğunuz şey bu serinin ilk Netherite parçacığı. İlk. İlk. Gerçekten hiçbir tane bile Netherite kazmamıştım şu ana kadar. Buralarda ne yapıyordun abi diye soracak olursanız. Ben arkadaşlar magma blok topluyordum. Magma blok topluyordum çünkü bu bölüm önceden yapmış olduğumuz X P ve altın farmımızı hatırlarsınız. O güzel X P ve altın farmımızı efsane bir X P ve altın ve kuvars ve ender incisi ve o efendim çakıl, deri, aklınıza gelebilecek deli dehşet. Yani kaç etti? Ee, neredeyse yirmi tane item kasabileceğimiz bir farm haline getireceğim. Nasıl mı? Devamı videonun ilerleyen dakikalarında <laughs> diyormuşum. Şimdi normalde burada videoya girmek gibi planım yoktu benim. Ancak şu yavruya denk gelince, aramadığım halde denk gelince dedim artık girelim. Çünkü bunun bir başarımı var. Dostlarımla beraber bu başarımı almalıyız. Derinlerde saklı antik kalıntı elde et. Arkadaşlar hazırsanız serimizin ilk antik kalıntısını Pıt alıyoruz. Bu başarımı da aldık. Bunu, bunu saklayacağız. Evet, bu özel. Bunu kullanmayacağız. Bu arada siyah taşları falan topluyordum ben de. Altın farm üzerinde çalışacağız bu bölüm. Dediğim gibi altın farmını iyi bir altın farm yapmıştık. Bu bölüm mükemmel bir altın farmına çevireceğiz onu. Ben bölüm arasında birazcık uğraştım. Birazcık e, malzeme, birazcık design onlar hakkında şu ana şey şu ana hazır hale getirdim kendimizi. Konuşa konuşa şey yapacağız. Benimle beraber bu seriyi izleyip de o altın farmını yapanlar karlı çıkacak. Çünkü küçücük bir modifikasyonla dedim ya yirmi küsür item kasabilen bir farm haline getireceğiz onu. O zaman vakit kaybetmeyelim. Altın farmında görüşürüz. Şimdi bir on altıya geçmemizin bir hatırası olması lazım. Bence o hatıra bu antik kalıntı olabilir. Sonuçta bizim ilk antik kalıntımız. Ama bu şekilde mi saklasam ki? Böyle daha iyi görünüyor bence. O zaman ne yapıyoruz? Hoş geldin bir on altı. Gidelim bunu hatıra duvarımıza çivileyelim. Hop. <gasps> Yanlış koydum. Aynen. Hoş geldin bir on altı. B otuz üç. Bölüm otuz üç. Güzel güzel. <laughs> Duvar da doldu. Bu yüzüncü bölüme dayanmayacak herhalde. otuz üç desek doksan dokuzuncu bölüme kadar burası dolmuş olacak büyük ihtimalle. Ha bu arada gelmişken bey takımına bir bakalım. Şahin gelmiş. Harun gelmiş. Harun tam destekle gelmiş. Teşekkür ederim Harun. Şöyle bir baktığım zaman bey takımı tablosunun astrolistleri her zaman <laughs> aynı yerinde. İyi, güzel güzel. Destek olan herkese teşekkür ederim. Şimdi gidelim. Ee, konuşmamız gereken şeyler var. Normalde bu bölüm Netherite eşyalara geçip işte kendimizi birazcık upgrade etmeyi düşünmüştüm. Sonra dedim ki bunu geriye atalım. Daha önemli bir şey yapalım. Önemli yapalım dediğimiz şey şu. Eski altın farmımızı bir on altıda çalışır hale getirmeliyiz. Bunu yapması gerçekten çok kolay. Platformların bütün bloklarını magma blokla değiştireceğiz. Ve değiştirdikten sonra da sadece şu kısımlara birer tane mavi meşale koymamız gerekiyor. Ki mavi meşale piglinleri korkuttuğu için piglinler ortaya gitmek yerine kenarlara gidiyor ve buralarda ölüyorlar. Böylece hiç piglin birikmeden e, mob farmımız, X P farmımız kesintisiz bir şekilde çalışıyor ki eskiye kıyasla çok çok daha verimli çalışıyor. Şu olayı da alışamadım. Camın altına <laughs> aşağısına bakabilmemizi çok çok daha verimli çalışıyor. Ben de şöyle düşündüm. Hazır burada piglin doğuyorken piglinleri alalım, bir yere götürelim. Oradan piglinlere altın vererek alışveriş yapmayı da sağlayalım. Onun için aşağıda bir çalışma yapacağız. Ben orayı ayarladım. Ne tarafta kalıyor? Burada kalıyor aynen. Bu katta da birkaç pigline isim etiketi verdim. Bakın sarraf yazıyor üzerinde, okunuyor mu bilmiyorum. Bu piglinlerin silinmemesini ve ölmemesi için bu platformu daha önce değiştirmedim ki magma bloklar bu platform için. Şu aşağıya bir kısım yaptım. Buraya e, piglinlerin, dur şurada konuşmayayım. Şurada konuşayım. Burada arkadaşlar piglinlerin üzerine eşya ataraktan, dur birazcık da zoom atayım. Piglinlerin üzerine eşya atarak şu itemleri farmladığım, farmladığımız bir sistem kuracağım.
Arkadaşlar, ruh hızı bot ve enchantlı kitabı, ateş direnci iksiri, demir parçası, kuvars, ışık tozu, magma krem, ender incisi, ip, ateş topu, çakıl, deri, nether tuğlası, obsidiyen, ağlayan obsidiyen, ruh kumu. Çok iyi. Hele de kuvars ve birkaç önemli şey daha var. Deri, kuvars, ender incisi ki enderman farmımız olmadan inci sahibi olacağız yani. Bu güzel bir şey. Bunları sağlayacağız. Adım adım şimdi bu bölüm beraber bunu yapacağız. Böylece bu altın farmımız şuradan ibaretti. Buradaki altınlarımızı, köylümüzü, şunumuzu, bunumuzu, her şeyimiz çok çok daha değerli bir hale gelecek. Güzel olacak ya. Oyun başı bir işlem değil ama yani altın farmından demir kasacağız. <laughs> İnsanın inanası gelmiyor ya. Bu arada nasıl desem, her platform için aşağı yukarı bu kadarcık magma bloğu yeterli oluyor. Ee, işinizi görecektir. Geçen bölüm öldük. Sadece bunlarımız kaldı geriye. Bunları da şeylerden bulmuştum. Ama neyse ki yedeğim bol ya. E biliyorsunuz dış çekim için de ikinci bir hesap kullanıyorum. Onun da böyle zırhı, kanadı falan filan var. En kötü onun üzerindekileri alırım, yine düze kalmayız. Şimdi aa base'e gittik, şeyi unuttuk. Ah be. Arkadaşlar base'e geri dönmemiz lazım. <laughs> Önemli bir shulker vardı, onu unuttuk. Gidelim de base'den alalım onu. Selam Creeper Bey. Görüşürüz Creeper Bey. Şurada bir tane shulker sırt çantasında. Şu mu? Bu mu? Bu ha. Burada e, piglinlerden alabildiğimiz stacklenebilen eşyalar var. Bunları alalım, bunları kullanacağız. En azından neyin nereye gideceğini belirlerken kullanacağız. Şimdi tamam, geldik. Bu farmımızı hatırlayanlar vardır. Şöyle bir durum oldu. bir on altı için agrivasyon, yani bir mobun öfkelenmesi sisteminin biteceğini söylediler. Bu arada lafı böldüm ama dizaynım nasıl olmuş? Şu zincirler falan filan bence çok güzel durdu. Böyle altında falan. E, mobların agrivasyonu biteceğini söylediler. Bu farm ona dayandı bu arada. Hiçbir şekilde bu benim bir farmımda bozulma yok. Yani gayet çatır çatır X P kasabiliyorum. Sadece platformları magma blokla değiştirin yeterli. İşte kaç tane? Her kat içinde dört tane torca ihtiyacınız var. Mavi torca, ruh kumu torcuna, o kadar. Ee, tek bir eksiği var. Lamaya öfkelendikleri için asla tekrar ok atmak, kartopu atmak, herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Verim iyi ancak ve ancak sadece altın külçesi düşürmüyorlar. Yani altın parçası ve çürüketler ibaretiz. Ama olsun, biz şöyle bir sistem yapacağız buraya. Üst katta isim verdiğim piglinleri bu kısımda bir yere çekeceğiz. Aşağıdan bir sandığın içerisine altın koyacağız. Ve bu altınları biz yukarıda A F K iken onlara bir, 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 bir sistemin vermesini sağlayacağız. Ve bu onlara verdikleri, verdiğimiz altın bu shulker box'ın içindeki itemlere dönüşecek. Yani kuvarsa, işte ender incisine, deriye, çakıla. Yani çakıl gibi bir şey artık farmlanabilir olacak. Çak gravel dağları aramaktan vazgeçeceğiz. Obsidian. Nether tuğlasını pek istemiyoruz. Bunun içinde bir çözümüm var. İstemediğimiz itemleri de silme sistemi yapacağız. Ee, şimdi ben birazcık başlamıştım ama adım adım beraber yapalım. Şuraları kıralım. Şimdi size öncelikle ilk başta minimum on beş blok genişliğinde bir alan lazım. Şimdi şurada şöyle bir sistemimiz var. Yapımı çok kolay. Şuraya bir tane yapışkan piston koyuyoruz. Önüne bir tane redstone blok. Bu sistem şuna sağlıyor. Mesela atıyorum kuvars istiyorsunuz ama nether tuğlası istemiyorsunuz. Bunu seçme şansı sağlıyor size. Nether tuğlaları boşuna sandıklarda birikmiyor. Direkt yakılabilecek hale getirecek. Bir yapışkan blok koydunuz. Önüne bir tane redstone blok. Şuraya bakacak şekilde, yani bakın bu bloğa bakacak şekilde tahtalar koyuyorsunuz. Ardından üstüne sandıkları koyabilirsiniz. Sandıklarınızı koyup arkasına da sandıkların hopper baktırabilirsiniz. Şu kısımları kırmanız önemli. Şöyle açacaksınız bu kısmı önemli. Şu kısma on beş genişliğinde bir alana on beş tane yapışkan piston, on beş tane redstone blok ve işte bir o kadar da malzeme. Sonuçta cadı farmı falan yapmıştık. Ee, bunların hiçbirini bulmakta zorlanmayacaksınız. Çünkü ben farmların sırasını iyi belirledim. Yani bu seride benimle beraber ilerleyen arkadaş ya abi benim bu farmı yapmaya malzemem yok demeyecektir. Rahat edecektir. Magma kremi de aslında farmlayabilirdik. Ama benim o kadar vaktim olmadı. Noobcraft falan oynadım. Muhabbet sohbet geçti vakit de normalde e, şu burç kalıntısına magma blok farmı da yapardık. Aslında yaparız ilerleyen zamanda, hiçbir şey için geç değil. Şimdi şöyle sandıklarımızı koyuyoruz güzelce. Bunları yukarı kadar yükseltmeden evvel şunu yapmamız lazım. Ben şu kenardaki sandıkları kullanmayı düşünmüyorum. Onları bir kırayım. Tamam, şimdi şu ön kısımlara birer tane redstone lambası koyacağız. Bu hangi itemin alınıp hangi itemin alınmayacağını gösterecek bize. Bunların da üzerine anlamamız adına şöyle yapalım. Aynen bu şekilde iyidir. Bu şekilde item çerçeveleri koyacağız. Ardından bir sürü de şalter koyacağız. Bunun mantığı şudur. Eğer şuradaki lamba yanıyor ve şalter açıksa bilin ki bu sandıktaki itemler birikecek. Ama eğer lamba kapalıysa bu sandığa gelen itemler birikmeyecek. Şimdi sandıklara gelecek itemleri ayarlayalım. Benim için kuvars en başa değerli, sonra ender incisi, sonra deri. Şimdi önem sırasına göre bu itemleri bir yerleştirelim. Mesela en başta kuvars olsun, sonra obsidian olsun, deri olsun, ender gözü olsun. Aslında şunu şöyle koyalım. Obsidian buraya, ağlayan obsidian buraya. Başka nedir? Magma cream, ateş topu, ışık tozu, ruh kumu. Bak ruh kumu da güzel aslında. İp. Ee, en son demir parçası ve nether tuğlası. Aynen. Şimdi şöyle yapalım. Bunlar okey değil mi? Bunlar okeyse şuradakiler boşa kalmadı aslında. Tamam, şu iki tanesi boşa kalmadı. Bu ikisine de e, ateş direnci iksiri ve ruh hızı kitabı gelecek. Ruh hızı bot gelecek. O ikisini beraber gelsin. İksirleri ayırabiliriz de ben onunla bizi yormak istemiyorum anlayacağınız. E, şuradan herhangi bir büyü kitabı alsak basit bir büyü kitabı lazım bize. Buradakilerin de hepsi iyiymiş ya. Hadi delme alalım bir tane. Bir tane ateş direncini alalım. Şöyle koyalım belli olsun. E, şuradakine gerek kalmayacak. Bunu kırabilirim. Hatta arkadan da kırabilirim bunu. Aslında altını kırmak yerine çok daha iyisi aklıma geldi. Şöyle yapalım abi. Yine sandığımız dursun burada ama şalteri şu yukarıdan verelim. Şu ikisini birden kontrol etsin. Aynen öyle. İkisini birden kontrol ediyor. Güzel noktadan denk geldi. Aynen. Bu bizim ateş direnci ve e, ruh hızı kitaplarımızı kontrol edecek. Açıksa, lamba yanıyorsa birikecek, kapalıysa birikmeyecek. Bu mantık bu. Lambalarımızın hepsini açalım biz şimdilik.
E, Nether Brick'ini de açacağız. Hop açalım. Şimdi şurada hepsinin hopper'ın baktığı bir yön var farkındaysanız. Bunun özel bir sebebi vardı. Hemen şimdi burayı da kırıp alıyoruz. Ardından şu dış kısma bakacak şekilde bir güzel hopper sırası çekiyoruz. Bu tamamen silici sisteme uğraşıyoruz şu anda. Çok fazla bir action durumu yok. Sadece fazla gelen itemler sandıklarımızı tıkayıp ayırıcı sistemimizi bozamasın diye bu sistemi yapacağız. Çünkü yapmazsak abi ayırıcı sistemimizi bozar. Bunu da ben istemiyorum. Bu hopper'ın ucuna bir tane bırakıcı koyacağız. Ardından küçük bir sistem kuracağız buraya. Bir tane komparatöre, bir redstone tozuna, bir tane de raya ihtiyacımız var bunun için. Şuraya bir tane komparatör, şuraya bir tane blok, şuraya bir tane redstone tozu. Gerçi bunu artık toz mu yoksa nokta mı yapmamız gerektiği hakkında birazcık kafam karışık ama deneyip öğreneceğiz. Şöyle yapalım. Evet, gayet güzel bir şekilde itemlerimizi fırlatıyor. Sonrasında tek yapmamız gereken önüne bir kova lav koymak olacaktır. Basit bir şekilde siliciyi yaptık. Şimdi komparatörümüzün az olduğunu fark ettim. Bir cadı farmına gidip komparatör yapalım. <laughs> Cadı farm dediysem de farkındasınız. Redstone fabrikamıza gidelim. Mis. Hadi şimdi geri dönelim. Tamam, şimdi bizim yapmamız gereken tek şey e, bolca sandık koyup bu sandıkları hepsini bağlamak. Çünkü iyi bir depolama ihtiyacımız var. Sabaha kadar falan mesela doldururuz bayağı bir altın. Sabaha kadar bırakırız. Şimdi klasik item ayırıcımızı yapacağız. Bunu zaten kanalımda beni izleyenler net bilir yani, çok kullandığımız için, ama olsun, alışkanlıktır, bir tur gösterelim. Şöyle şu kısma bakan bir tane hopper koyuyorsunuz. Ardından arkasına bir blok ve bu blokla iki, üç gidiyorsunuz. Ardından bu kısmın üzerine bir tane şey komparatör, önüne iki tane redstone tozu koyuyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Şu kısımlara benim yaptığım deseni verecek şekilde şöyle bir sanki yanlamasına P harfiymiş gibi bir desen sağlıyorsunuz. Ardından şu kısma bir tane repeater, şu kısma redstone tozu, bu kısma ise en başına ise redstone. Ardından sistemin ayıracağı itemi şu şekilde koyarsanız yeterli olacaktır. Yani en verimlisi şuralara genellikle tabela, ender incisi falan koymaktır da ben şu an onunla uğraşmak istemedim nedense. Bu şekilde yapmak yeterli olacaktır. Bu deseni yan yana bir sürü tekrar edeceğiz. Hatta yani kolayca yapmak adına şöyle dümdüz yana doğru kayacağız yani. Sadece şu sondaki iki tanesine gerek yok. Zaten geri kalan itemler olarak iksir şişeleri, büyü kitapları ve botlar o kısma gidecek. Bu arada iksir şişesini, büyü kitabını ve e, botları ayırmanın da bir yöntemi var. Ancak yani oyunu zorlaştırmaktan başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çok da kolaylaştıracağını düşünmediğim için yer vermiyorum. Yapmak isteyenler için <laughs> belki sonra e, daha gerekli olacak. Burada bence o kadar gerekli değil. Daha da gerekli olacak bir yerde o sistemlerden de yapar kullanırız. Tüm bunları yaptıktan sonra içlerine ayırmak istediğiniz sırayla ve benim gösterdiğim şekilde şöyle bunu yerleştirmeniz yetecektir. En son işlem olarak şu son kısma bir çift sandık koyup şöyle üstte ardından hepsini ona bakan hopper'lar yerleştireceğiz. Bu hopper'lar önemli çünkü trade'leri, daha doğrusu bartering dediğimiz şu piglin trade'lerini Şunun üzerine duran piglinler gerçekleştirecek. Bu kısım önemli, burayı asla es geçmeyin. Şimdi çokça fazla altın koyabilecek bir alana ihtiyacımız var. Bu canlıları besleyebilmek için. O yüzden şuradaki e, dizaynımdan bir süreliğine vazgeçiyorum. Şöyle bunları kırıp alalım. Bu altınların hepsini değerlendireceğiz zaten, hiçbir ziyan olmayacak. Bu kısma sandıkları koyacağız. Tabi öncesinde birazcık bırakıcıyla birkaç ayarlama yapmamız lazım. Ne gibi ayarlamalar diye soracak olursanız şöyle ki üzerimize blok falan almadık, onları bir halledeyim. Şöyle ki bir miktar yavaş bir komparatör saatine ihtiyacımız var. Şu kısmı bu yüzden şöyle açalım. Bu kısımda çalışacağız. Ee, bırakıcılar yukarı doğru bakacak. Burada da bırakıcıları çalıştıracak bir sisteme ihtiyacımız var. Bolca torca ihtiyacımız olacak. Bir tane komparatör baktırıyorum şuraya. Ardından üzerine bir tane blok koyuyorum. Ardından bir repeater. Şuraya bir repeater daha. Bu da full açık olsun. Bu da full açık olsun. Ve şu kısma da bir tane redstone tozu. Şimdi hesaplarım doğruysa eğer bu bırakıcı tekrarlama döngüsüne girecek. Ve güzel bir şekilde ama zayıf bir şekilde oldu bu. Güzel bir şekilde sistemi çalıştıracak. Peki torch koyarsak. Tamam, bu sistem gayet güzel çalışıyor. Şöyle şunu kırayım. Hatta onu kırmadan önce şunu alayım. Yeter. Şu şekilde. Göstermem gerekirse bir tane komparatör var. Önde bir tane repeater. Şu kısımda dönen bir redstone tozu var. Şuradansa geri bağlanıyor. Bu bırakıcı kulesini ta yukarı kadar çıkaracağız. Ve yukarıda şu kısma dönmesi gerekiyor. Burada da piglinlerimiz olacak. Buradan sürekli piglinlerimizi altına atacak. Şu kısma da şu şekilde düzenli bir biçimde ilerleyecek bir redstone torch kulesi yapacağız. Bu bizim Nether asansörümüz olacak. Nether'da su kullanamadığımız için ya da lavı bir şekilde asansör yapamadığımız için bu şekilde redstone asansörler yapmak çok çok daha makul ve işlerimizi halletmemize yardımcı olabiliyor. Son olarak şuraya da koyalım ve şuradan aydınlatalım. Hatta circle'da şöyle çekelim. Şuradaki çıkıntıdan kurtulmuş oluruz. Tamamdır. Şimdi şöyle yapmamız gerekiyor bunu bir denemek adına. Biraz çubuk koyalım ve yukarı çıkıp bakalım. Ha, son olarak şuraya da bir blok koymamız gerekiyormuş. Onu da koyduk. Şimdi bakalım itemlerimiz yukarı geliyor mu rahat bir şekilde. Çubuklarımız hiç sıkıntı olmaksızın buraya geliyor. Şimdi şu çubukları alalım. Bunun mevzusu çünkü çubuk fırlatmak değil, altın fırlatmak. Şu kısımları piglinlerimiz gelmeden evvel hemen şöyle piglinlerimizi hazır bir hale getirelim. Bu küçük yerin içerisinde piglinlerimiz olacak. Hatta şöyle yapsam, bu şekilde koysam şimdilik daha garanti. Çünkü piglinleri yukarıdan aşağı getirirken altınla kandırmamız gerekiyor. Ve de birazcık e, mavi meşale ihtiyacımız var. Çünkü bu canlılar mavi meşaleden korkuyor.
Bu şekilde onları aşağı indireceğiz. Şimdi tamam, şu kısımlara mavi meşale atarak onları bir manipüle edip şu tarafa doğru ittirmem lazım. Hepsi bir bölgede toplanmalılar, tamam mı? Bir grup şeklinde. Hadi koş koçum koş. Koş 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 koş, çabuk git. Köşeye git. Şimdi tamam, bunları altınla kandırıp pathfind sağlayacağız. Nerede? Şuraya atsak görürler mi acaba? Hissederler mi? Hissediyorlar. Bu arada şu yavruyu istemiyoruz. Bu yavruyu aşağı çaktırmadan tamam. Gel hacı gel, altın şurada. Yok, bunları altınlara doğru ittirmem lazım. Bir şekilde ilgilerini çekmem lazım. Gelin gelin, buralar altın dolu hep. Bakın aşağısı full altın ya. Full altın aşağısı. Aynen aynen. Gidin gidin aşağı gidin. Oralar hep altın. Allah, ben yok oluyorum yalnız. Gelin abi. İçerisi full altın. Bakın bu şekilde güzel bir şekilde iniyorlar. Abi ben seni istemiyorum yalnız, sen bebe. Sana isim de vermemişim. O altınları, bebeleri almayın bu arada. Bebekler altınları alıp kaçıyor. Hiçbir şekilde trade'e girmiyorlar. Bencillik yapıp kaçıyorlar. Şimdi şu kısmın torçlarını alayım. Şöyle yapalım. Sen de gel abi. Bu arada on on iki tane yeter. Çok fazla pigline ihtiyacınız yok. Kış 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 kış. Gidin buradan. Gelin, burada da altın var. Gelin. Tamam, daha kestirme bir yöntem aklıma geldi. Şuradan delik açıp bunları aşağı atabilirim. Arkadaşlar bakın. Burada ne var? Şu bebeği istemiyorum yalnız ya. Bebeği tek de atamayacağım için sen abi, sen abi gir. Aynen. Sen gel abi. Gel gel. Çocuk. Çocuk adam, sen bir altın almazsan abilerin girecek. Hı, tamam. Sen de gel kardeşim. Arbaletli olan. Kırmızı şortlu. Kırmızı arbaletli gel. Tamam, şimdi bu kadarı bize yeterli olacaktır. Çok da fazla piglinin trade'ine bu arada item ayırıcı yetişmez. Yani sadece böyle işte şey falan gerekir ona. Bizim Nether farmlarında yaptığımız slime süpürücülü. Onu ancak o kadar böyle nasıl desem işte piston vuracak, buz kaydıracak falan filan o ıslah edebilir. Ki yani düşünüyorum da bu mesela şuraya Entity Cramming'i aşıp mesela iki bin tane şey koyabilirsiniz. Ee, nedir bunun adı? Piglin koyabilirsiniz. Ama yani o kadar altın nasıl kasacaksınız? Yani o tarz farmlar yapılır da onu yapan da yapıyorum demek için yapar. Anladınız mı? Biraz survival dost olmadıktan sonra bir farmın benim gözümde pek bir anlamı yok. Şimdi dostlar, bu kardeşlerim indi. İtemler geçiyor güzelce. Ee, yabancı maddeler var. Şöyle yabancı maddeler atalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi her şey yolunda. Şu aşağıdan ben buraya altın bırakayım. Bu altınlarımız yavaş yavaş yukarıdaki piglinlerimize gelsin. Bakalım piglinler piglinlerin hızına yetişebiliyor mu? Ee, eşya hunileri. Bakmak istediğim bu sadece. Eğer yetişemiyorsa circle'ı birazcık daraltacağım. Eğer yetişiyorsa sıkıntı yok. Yani anlayacağınız şu kısımda bir şeylerin birikmemesi gerekiyor. Bu arada net birikecek. Aşağıdaki circle'ı uzatmamız lazım. Süreyi uzatmamız lazım, birikiyor. Şöyle arkaya doğru gidelim. Repeater abi. Repeater. Şuraya repeater. Buraya repeater. Şuraya redstone tozu.
Şimdi, şimdi sanırım fazla yavaş oldu. <laughs> Deney yanına bulacağız arkadaşlar bunun doğrusunu. Şu kısımları kırayım. Şimdi bakayım son durum nedir? Evet bakın şu anda birikmiyor. Gayet güzel. Aynen gayet akıyor. Şimdi şu üzerime gelen bu farmdan gelenleri şöyle bir atayım. Ateş direnci. Tamam. Gravel. Sanki birazcık hızlandırmakta fayda bile olabilir diye düşünüyor muyum? Yok. Bir tık daha hızlandırmayalım. Bu şekilde gayet güzel. Şimdi e, bizim altınları yüklememiz için bir yere ihtiyacımız var. Onu da şu şekilde. O altın mı işi bozdu? Yanından yanından geçebiliriz aslında ama biraz zahmetli olacak. Şöyle yapalım. Bir hopper, bir demir. Tamam. Şimdi altınların gideceği yeri şu şekilde ayarlayacağız. Bir sandık. Aslında etrafını yine dekore etmek için altın kullansam güzel olur ya. Çoksa kötü duracak yani. Şunları da alayım hatta. Mesela şu kısmını da şöyle kapatayım. Üstü kapatmayayım. Sandık hopper. Sandık hopper yapacağız. Aynen böyle. Evet dostlarım. Sonunda bu kısmı da hallettik. Mükemmel oldu bence. Tak fişi bitirişi bir farma sahip olduk. Şu kısımları bir de yarım blokla falan kaplasam mı? Gözüme battı çünkü. Yapalım bunu da yapalım. Şöyle. Hop. Sen olmadın, sen bana gel. Bakayım. Evet mükemmel oldu. Çalışıyor mu sistemimiz? Bu arada ışıl ışıl çalışıyor. Ee, her itemin gelme miktarı aynı değil. Ancak az önce sadece bir stack item attığımı düşünürsek, yani gelen miktarlar gayet tatmin edici bu arada. Tamam, obsidiyenler falan demek düşük ihtimaller. Magma cream gelmiş. Şurada bir karışıklık olmuş burada. Sonrakilerde var mı item? Ha, aynen bak. Şuradaki ayırıcı, ayırıcıda bir karışıklık olmuş. Gidip ona bakmamız lazım. Aynen bak bu karışmış. Bunun içinde ne varmış? Ruh kumu varmış bunda. Karışmış. Işık taşı tozu. Aynen şurada da bir sıkıntı var. Bunlara da bakmak lazım. Sıkıntıyı çözmüş olmamız lazım. Şöyle itemlerimizi salalım. Abi her şey yolunda görünüyor yalnız. Cidden her şey yolunda görünüyor. Bakalım. Bayağı bir ateş direnci iksiri üretiyor ya. Bir de ee, mesela ruh kumlarını, aman tuğlaları silmeyi deneyelim. Bundan sonra gelenler silinecek. Bundan sonra hiç birikmeyecek. Mesela yukarıdan bırakayım hatta şunu. Aynen öyle. Mesela şu anda tuğlaların hiçbiri birikmeyecek. Bu sistem de çalışıyor. Güzel. Bir miktar tuğla biriksin. Zarar gelmez. Ee, <laughs> şurada bir sapma olmuş ya, teker teker gelince sıkıntı olmaz. Şimdi nasıl yapalım? Buraya ben birazcık altın yükleyeyim. Ondan sonra da A F K bırakalım. Ne kadar bırakalım? Bir saat kadar A F K bırakalım ki verimini öğrenmiş olalım. O zaman A F K'dan sonra görüşmek üzere. Ee, A F K bırakmak mantıklı değil. Çünkü hala <laughs> yapmadığımız bir yer var. O da en alt kat görmüş olduğunuz gibi hala yün bloklarından. Bu yün bloklarından olduğu için bu katı tamamladıktan sonra A F K kalırım ben. Ama zaten bu bölümün neredeyse amacını tamamladık. Çünkü amacımız şuydu. Hem e, altında A F K kalıp hem de altınlarla pigmen E, ticareti sağlamaktı. Gayet de başarılı bir şekilde sağlıyoruz. Böylece şunu yapmış olacağız. Biz burada gece A F K bırakırken bu kısma da birazcık altın yüklemiş olacağız. Şuradan gelen altınları nasıl olsa bir yerden sonra kullanmıyoruz. E, X P kasarken falan filan biz burada oyalanırken burada da bir yandan bizim için Ender incisi, Obsidian, işte bu on beş tane güzel itemden hepsi birikecek. Özellikle ateş direnci iksirlerini sekiz dakikaya tamamladığımız zaman çok işimize yararlar. Gerçi tamamlamasak bile gayet de işimize yarayacaklar yani. Önümüzdeki bölümde artık armorlarımızı, zırhlarımızı, aletlerimizi netherite'e geçiririz. Ee, önümüzdeki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz de beğeni bırakmayı unutmayın. Ben birazcık yoruldum. Bu emeğimin karşılığı için bir beğeni bırakmanız kafi olacaktır. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.